Evet, merhaba arkadaşlar, bu sizlerle arkadaşlar gece gece çekiyorum yine, gece 11. Arkadaşlar sadece bir teori ile ilgili konuşacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz 3 hafta önce Gladiator Colette kazandığı açıklandı Supercell Make olarak. Arkadaşlar yani bize ne diyor? Herkesin bildiği gibi arkadaşlar Orta Çağ ya da Eski Çağ'la ilgili şey bir update gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar onu da söyleyelim. Yani 3 gün sonra gelecek. Yani çok az kaldı. Yani 19'unda yayınlanacağı için 2 gün sonra diyeyim. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar neredeydi ya o fotoğraf? Ha arkadaşlar. Burgerlığı görüyorsunuz. Burgerlığı açıklandı. Bir hafta önce. Arkadaşlar burada normal bir restorandayız falan. Arkada oyun var falan diye görüyorsunuz. Arkada da şefleri var. Ana, yeniden bu neden yeniden? Ha, oraya girdik. Arkadaşlar size bir şey dikkatinizi çekti mi acaba? Arkadaşlar. Bakın birazcık büyüteceğim. Arkadaşlar oraya doğru büyütüyorum. Arkadaşlar arkada Brawl Royale var. Arkadaşlar. Burada Poco yazısı var galiba. Burada da 25 dolar yazıyor. Hamburger ve patatesin tutarı 25 dolar yazıyor. Yani o bir şey yarayacak mı bilmiyorum ama arkadaşlar. Brawl Royale altında da coin yazıyor. Bunu okuyamıyoruz. Buraya büyütünce de en maksimum büyüttüm. Bre ne? Anlamadım ama bu şurada coin olduğunu anladım. Arkadaşlar Brawl Royale yani orta çağdan gelecek. Biliyorsunuz Clash Royale'de var. O da krallık gibi bir şey yani. Brawl Pass sezonundaki isim Brawl Royale olabilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir de birazcık bakalım. Şurada acı sos, hot dog. Burada Emz'in bardağı var. Jesse'nin çantası, Barley'in şeyi. Burada da itfaiye ile ilgili var. İtfaiye ile ilgili bir şey gelir mi bilmiyorum. Belki Max Surf için bir trio gelebilir. Burada bir tane daha bardak var. Ama arkadaşlar artık yani ne 2 ay açıklandığı için 2 ay içerisinde Eylül, Ekim, Kasım geçiyor. Yani Ekim'de de şey gelecek arkadaşlar. Ee, Adı neydi ya? Cadılar Bayramı biz kutlamıyoruz ama Emz'le ilgili ya da Şele Trio, Kahramanlar Triosu olabilir. Arkadaşlar o bardaklara bakarsak bir. Sadece bir teori arkadaşlar ama büyük ihtimal arkadaşlar bilmeyeceğiz. Bilemeyeceğiz. Sadece bu teori. Bir de arkadaşlar oyuna eklendi Trash Poco ve Victor. Eğer taşınız yeterse isterseniz alın, almayın. Bir de geçenki videoda söylemeyi unutmuşum. Vicious Bibi'yi Challenge'dan kazandım arkadaşlar. Sadece bir tane hak almak zorunda kaldım. 3 maç yenildim. Sonra 4 bir maç yenilerek kazandım sonra da. Biraz kolay çıktı karşıma arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu herkes biliyor. Bunu göstermem gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar yine de göstereyim dedim. Arkadaşlar Colt, Spike ve Belle görüyorsunuz. Şurada 6. sezon bitti artık. Buraya geldik diyor. Arkadaşlar bazılarında burada yırtılmış değil. Bazılarında X yazıyor. X var, göstermiyor, böyle karalanmış. Bazı Japonya'da ise görünüyor. İlginç tarafı. Bir yerden duydum Japonya'da görülüyor diye. Arkadaşlar ben bir yerden gördüm bu detayı da. Ben bulmadım bu detayı. Targus altın elmas gitar. Poco'nun gitarını mı çalacağım lan ben? Şurada da harita var. Lan hesaplaşma haritası değil mi lan? Gaz var burada. İlginç ama arkadaşlar burada da kule. Kule var ya da Royal var ama Japonya'daki resmine baktım arkadaşlar. Orada gerçekten kule ya da şato var. Arkadaşlar yani burada Orta Çağ sezonunun gerçekten olacağı geliyor. Brawl Royale olacağı. Geliyor arkadaşlar. Sadece küçük detaylar gösterdim. Hani görmüşsünüz, bazılarını görmüşsünüzdür. Burada zaten pek detay yok arkadaşlar. Burada da yok. Ama arkadaşlar şöyle bir fikrim var arkadaşlar. Gelecek karakter belki mağara adamı karakteri, tank bir mağara adamı karakteri olabilir. Frank'e benzer. Yani belki öyle bir şey olabilir arkadaşlar. Öyle bir düşündüm. Sizin fikriniz ne?
Sizin fikrinizi arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Yorumları açık bırakacağım bu sefer arkadaşlar. Küçük bir video yapayım dedim. Artık Brawl Talk geliyor arkadaşlar. Bir de bir tane konsept videoları izleyeceğiz arkadaşlar. 2-3 tane. Onları da sizler için göstereceğim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun şimdilik. Birazdan zaten o videoyu çekeceğim. Arkadaşlar artık Brawl Stars'ı birazcık daha yayınlandık. Birazcık daha gel <laughs> nasıl deniliyor ya? Birazcık daha yoğunlaştık. Heh. Arkadaşlar onlar ve ama şuradaki ilginç bir detay vereceğim arkadaşlar. Mortis böyle melek giyiniyor. Belki melek kostümü gelebilir. Arkadaşlar bilemezsiniz. Panda Nita. Bibi ve Jesse karışmışlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir tane daha detay göstereyim. Önceki sezon, bu sezon diyebiliriz. Bu sezon arkadaşlar hani Mortis'in yeni kostümü var ya. Okula hızlıca gelin arkadaşlar. Ya ben kapatıyorum dedim. Aklıma bir şey geldi son anda. Arkadaşlar. Adı neydi? Yaz Mortis kostümü yazalım çünkü ben hatırlamıyorum. MS yazsam direkt çıkar herhalde. Image. Nerede lan? Heh. Arkadaşlar bu. Bu kostüm 2 yıl önce de gösterildi bize karşı arkadaşlar. Bu Mortis kostümü nerede gösterildi? Arkadaşlar eskiden de bazı videolarımda söylemişimdir herhalde. Nerede? Bir arıyorum. Evet arkadaşlar. Burada ben sesi kısalım çünkü kulağım patlayacak. Yine şey değil ya arkadaşlar. Kulaklık. Arkadaşlar ve arkadaşlar bakın Mortis'in kostümü burada yayınlandı arkadaşlar. Küreki bile aynı. Bakın arkadaşlar küreki bile, kostümü bile aynı. Gözlük bile aynı arkadaşlar. Yani onu da yayınladılarsa belki birkaç ay sonra gelir herhalde ya. Yani düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Nita Jesse karışımı gelmez herhalde arkadaşlar, yani imkansız. Ama arkadaşlar belki hani şey var ya Mecha Bo, Mecha Crow. Onların arasına Mecha Primo da gelebilir yani. Robot olmuş ya Primo. Belki öyle bir şey gelebilir de arkadaşlar.
<coughs> Bir de arkasına bırakalım. Burada uzay 5. sezon 6. yaz yapıyor ama Golden Arm diye. Burası ünlü bir şehir. Tara'nın çarşısı var lan birinci sezon olarak. Burada ikinci sezon şey var. Yaz canavarları. Ha, üçüncü sezondaki şöyle bir tane şey görmüştük. Adı ne? Bir yerden bir şey görmüştük. Dördüncü sezondaki şey. Adını unuttum ama dördüncü sezon var. Burada galiba yedinci sezonu anlatıyor bizim şu anki ve beşinci sezon. Burada da sezonlar var. Önümüz ben size bir şey yok. <laughs> Göz detayları çok yapıyorlar şu grifle ilgili. Dolar. Eksi yazıyor. Eksi neden yazdığını anlamadım ama arkadaşlar. Neyse, bu kadar detay bulabildim arkadaşlar ancak. Sizler sadece like ve abone olmayı unutmayın diyorum. Çünkü biraz uğraşıyoruz arkadaşlar. Gece çekiyorum yani. Diğer videomu da gece çekeceğim yani arkadaşlar. Yani bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.